Hani derler ya, bir şeyi çok çabuk severseniz ondan nefret etmeniz de o kadar kolay olur diye. Bu diziye karşı olan hislerimi bu söz çok güzel açıklıyor. Çünkü diziyi ilk başta izlediğimde vay anasını dedim. Uzun süredir ben böyle bir şey izlememiştim. Yani aslında ben uzun süredir bir şey izlemiyordum. Beni takip eden arkadaşlarım az çok ne kadar yoğun olduğumu biliyor. Ama ofisten eve gece yatmaya geldiğimde izlemek için televizyonda bir şeyler açıyorum. Squid Game'le de böyle tanıştım aslında. Bu videonun konusu olan o işaretler dikkatimi çekti. Lan dedim, acaba PlayStation üzerine mi bir dizi çekildi? Yani video oyunları falan mı oynanıyor? Konsola bir gönderme mi var orada? Ve bu zamana kadar da çok şanslıyım ki Instagram'da falan hiçbir şekilde Squid Game ile ilgili bir şey görmemiştim. Bu arada diziden falan bahsetmiyorum çünkü artık birçoğunuz izledi, bunun farkındayım. İzlemeyen varsa da zaten zorla Instagram'dan izlettiler hepimize. Gerçekten artık o şeker yapımı videosu görmekten midem bulandı. Ki çok da sosyal medyada vakit harcayan birisi olmamama rağmen bu kadar zehirlenmiş durumdayım. Velhasıl bunları geçiyorum. Konuyu da uzatmayacağım. Az önce de söylediğim gibi bu dizinin dikkatimi çekmesinin en temel sebebi bu videoyu tıklama sebebinizle aynı. Yani gerçekten PlayStation işaretlerine bir gönderme mi var orada diye düşündüm. Hele ki böyle psikopatça oyunların oynandığı bir dizide, yani oyun falan da var işin içinde, video oyunu olmasa da. Ama benim merakım diziyi izleyene kadardı. Diziyi izledim ve PlayStation'la bir alakası olmadığını gördüm. Sonra da bunu unuttum. Fakat bu dizi popüler olduktan sonra o kadar çok soru geldi ki. Squid Game'deki işaretlerin PlayStation'la alakası var mı? Squid Game'deki işaretler PlayStation'a mı gönderme? Bu PlayStation'ın bir P R çalışması mı falan tarzında onlarca soru aldım. Ve bu onlarca soru aldım şey değil. Arkadaşlar yüz kremimi çok sormuşsunuz, linkini buraya bırakıyorum değil. Harbiden soruyorlar. Lan oğlum ben nereden bileyim? Tamam, ben PlayStation hakkında bilgiye sahibim. Birçoğunuz da beni PlayStation vasıtasıyla tanıdı zaten de. Ben o yazarın, senaristin yazarken kafasından geçeni nereden bilebilirim ki? Derken bu çok da merak etmediğim soru bana defalarca kez sorulunca ister istemez psikolojik olarak ben de merak etmeye başladım ve araştırdım. Bayağı oturup uzun uzun araştırdım. Ve çok da yalan haber yapmadığını düşündüğüm birkaç platformdan gerçekten de oradaki işaretlerin, şekillerin PlayStation'a bir gönderme olduğunu öğrendim. Ama sonrasında emin olmak için kaynağı doğrulamak istedim ve doğrulayamadım. Tam olarak şöyle bir haber verilmiş Twitter'da. Senaristin PlayStation fanı olduğunu, bu yüzden bu şekilleri kullandığını, hatta X'i de Xbox ve bilgisayarda da yer aldığı için kullanmadığını söylüyorlar. Mantıklı mı? Mantıklı. Yazar böyle bir açıklama yapmadıysa bile nereden esinlendiği çok bariz belli ortada diye düşünüyorum. Hani bunu anlamak için zaten PlayStation'ı çok iyi bilmenize gerek yok. O şekilleri kim görse aklına ilk başta PlayStation konsolu gelecektir. Fakat işin şöyle ironik bir kısmı var. Dizide de anlayabileceğiniz üzere o şekiller aslında rütbeleri temsil ediyor. Çember yani hiç köşesi olmayan şekil en alt rütbe, üçgen orta düzey rütbe, kare ise en çok köşeli şekil olduğu için en üst rütbe. Yazar PlayStation'dan esinlenip lan buna da üçgen, kare, çember koyayım deyip geçmemiş, orada bir mantık kurmuş. Bu yüzden de şunu söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar, net bir şekilde bundan esinlenmiştir diyemiyorum. Bu noktada da böyle bir tık çaresiz kalıyorum. Bu arada PlayStation demişken Merak etmeyin, sponsorlu video girmiyor. Bizzat kendi yaptığımız oyunun reklamını yapacağım şu an sizlere. Evet. PlayStation beş ve bilgisayar için geliştirdiğimiz oyunumuz Everything Is For Humanity'nin, ki benim de bu kadar yoğun olmama ve Squid Game'i bile altı yedi günde izlememe sebep olan oyundan bahsediyorum. Steam üzerinde pek yakında sayfası açıldı ve birkaç gün içerisinde de demosu yayınlanacak. Dilerseniz aşağıdaki linkten Everything Is For Humanity oyununu istek listenize ücretsiz bir şekilde ekleyebilirsiniz. Hatta birkaç gün sonra demosunu oynayabilirsiniz. Bu şekilde bize de destek olmuş olursunuz. Listelerde yukarı çıkmamız lazım. Evet. Jarvis yapma. Hayır. Ben video çekerken kumunu eşelemeye bayılıyorum. Açıklama yapmak ister misin? Şimdi sorunuzu cevapladığımı düşünüyorum. Bu yüzden videonun başında atıfta bulunduğum konuya değinmek istiyorum. Ben böyle popüler kültür karşıtı bir adam falan değilim. Yani bir şey benim hoşuma gidiyorsa gidiyordur. Popüler ya da hiç popüler olmaması benim için zerre kadar önemli değildir. Ya çünkü ben seviyorum abi. Ama benim burada bahsettiğim şey sosyal medya zehirlenmesi. Yani bu zehirlenmek de değil artık, yani overdose'a giriyor. Abi Instagram'ı her açtığımda ben artık bu diziyi görmek istemiyorum. O pembiş askerleri görmek istemiyorum. Ya da o şeker yapma videolarını görmek istemiyorum. Aslında ben de Squid Game üzerine bir içerik üretiyorum şu an. Evet, çuvaldızı önce kendine batırmak lazım. Yaptığım eleştiri biraz yersiz oldu. Ama sonuçta ben bir tane içerik ürettim ve bundan sonra benim ağzımdan Squid Game ile ilgili hiçbir şey duymayacaksınız muhtemelen. Ve bu daha önce Türkiye'de yapılmamış bir içerik. Evet, şu an kendime sorduğum soruya kendim cevap verdim. Evet, yavaş yavaş akıl sağlığımı kaybediyorum. Her neyse, tekrar toplamak gerekirse arkadaşlar, evet, yazarın bunu söylediğine dair güçlü söylentiler var. Fakat ben doğru kaynağını bulamadım. İkinci bir ihtimal, evet, bunu söylemediyse bile ben buradan esinlenmiş olabilir diye düşünüyorum. Fakat üçüncü bir ihtimal hiç alakası da olmayabilir. Yani bu yüzden beni bu soruyla taciz eden arkadaşlardan ricam, lütfen artık bana bu konuyla ilgili mesaj atmayın. Artık Squid Game ile ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum. Hatta şakası bir yana PlayStation tişörtlerimin hepsini dolabıma kaldırdım. O logoları büyük ihtimalle artık Squid Game'in logoları zannedecekler. Squid Game fanı olduğumu düşünecekler. Aslında öyleyim. Ama bu tişörtünü giyip gezeceğim anlamına gelmiyor. Bunun çukur tişörtü giymekten hiçbir farkı yok bence. Artık o kadar zehirlenmiş ve bıkmış durumdayım. Evet, bu böyle bir sohbet, serzeniş bir ufaktan da bilgi verme videosu oldu. Bir de ölmediğimi görmüş oldunuz. Ölmedim. Dediğim gibi oyun geliştiriyoruz. Bu sıralar çok karşınıza çıkamıyorum ama ileride çok güzel işlerle karşınıza çıkacağım. Video anlamında söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Yani oyuna çok emek veriyoruz. İnşallah hepiniz PlayStation beşinizde, hatta büyük ihtimalle dördünüzde ya da bilgisayarlarınızda benim yazdığım, benim yönettiğim ve Vanquisher ekibiyle beraber üretimini yaptığımız Everything Is For Humanity'yi keyifle oynayacaksınız diye umuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım video ilginizi çekmiştir. Video ilginizi çektiyse de içeriklerimi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Hoşça kalın.
I wish we were To just fly away. I don't wanna care.